Herkese selamlar. Merkür dün itibariyle Kova burcundan çıkıp Balık burcuna geçiş yaptı sevgili dostlar. Peki bu ne demek? Netlikten bulanıklığa, mantıktan duygulara geçiş yaptık demek. Artık mantık ve netlik yerini sezgilere, duygulara, hislere ve rüyalara bıraktı. Düşünceler dalgalanabilir, bazen sislerin içinde yön bulmak zorlaşabilir ama işin güzel tarafı şu ki bu dönem kalpten gelen sözlerin, hayal gücünün, yaratıcılığın, ilham dolu fikirlerin ve derin anlamların zamanı diyebiliriz. Sezgilerimiz güçlenecek. Artık iç sesimizi dinleyeceğiz. Mantıklı kararlar vermek yerine duygusal kararlara bıraktı. Rasyonellik azalabilir ama yaratıcı düşünmek için harika bir dönem. Özellikle sanatçılar için, kreatif işlerle uğraşanlar için oldukça ilham dolu ve yaratıcı bir dönem olacak. Özellikle doğum haritasında Merkür'ü Balık burcu olanlar için e, bu dönem harika bir dönem olacak. Bu dönemi değerlendirebilirsiniz. Kelimeler, ifadelerimiz, ifade şeklimiz, iletişim şeklimiz, zihinsel akışımız daha akışkan ama belirsiz olabilir. Yanlış anlaşılmalara dikkat etmekte fayda var. Doğruluğu olmayan ifadelere, kelimelerle manipülasyona dikkat etmekte fayda var. Merkür balıktayken düşünceleri akışa bırakmak en doğrusu olacaktır. Peki sen nasıl hissediyorsun? Hislerini yorumlara yazabilirsin. Beni takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarına paylaşmayı unutma. Sevgiler.